Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Değinmek istediğim çok önemli bir veri var. Aynı zamanda çok önemli göstermem gereken bazı şeyler var. Sizlerle bunları paylaşacağım. Güncel olarak gerçekleşen hareketleri ve akabinde de önümüzdeki süreçte neler olabileceğini, yani birkaç gün kaldı. Perşembe, Cuma itibariyle artık borsalar kapanacak. Pazartesine kadar sakin, sessiz geçecek bir kaç gün geçireceğiz muhtemelen. Bunun öncesinde şu aktif olan, piyasanın aktif olduğu Perşembe ve Cuma günü nasıl hareketler gözlemleyeceğiz? Biraz bunları birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında Amerika piyasalarının kripto olan etkisini göz atacağız. Ve size göstermek istediğim 3-5 tane olay var. Onlar hakkında da konuşacağım. İlk olarak işe güncel hareketle başlayalım. Hatırlarsanız dün bir konu konuşmuştuk. Burada Bitcoin tarafında muhtemel bir ikili tepe riski var diye. Henüz net olarak buradaki sinyal onaylanmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim kuralımız neydi? Bir ikili tepe formasyonunda boyun bölgesinin kırılması gerekiyordu ki bir onay gerçekleşsin ve oradan aşağıya inilsin. Burada tekrar bir 29.200 desteğini hareket gördük Bitcoin'den. Bunun bir takım sebepleri var altında arkadaşlar. Kimisi bunun haber kaynaklı olduğunu söyleyebilir. Kimisi teknik taraflı kaynaklı olduğunu söyleyebilir. Benim şahsi görüşüme göre Bitcoin burada bir mücadele veriyor arkadaşlar. Bu bandın içerisinde sıkışmış durumda. Ben biraz daha güçlü çıkmasını 31.000'e kadar denemesini beklerdim. Fakat burada tekrar red yedi. Dün konuştuğumuzu unutmayın. EMA hareketleri kısa vadede negatife dönmüş durumda. Yani piyasa birazcık negatif tarafa bakıyor arkadaşlar. Kısa vade için konuşuyorum tekrar Bitcoin'de. Bunu bir düzeltme olarak değerlendirmek mümkün. Bu arada bu gelen düşüş hareketinin Nasdaq tarafından karşılığı alındı arkadaşlar. Bounce hareketi geldi. Alıcılar tepki göstererek oradaki fiyatı toparladılar. Birazdan değineceğiz ona. Bunun aynısının Bitcoin'de yaşanma potansiyelini ben görüyorum. Burada 28.600 bölgesine kadar gelecek olan hareketlerde bir sıkıntı görmüyorum. Birazcık aşağıya sarkabilir. Eğer buradaki durumda görmüş olduğunuz 100 MA100 bandını aşağı yönü kırarsa muhtemelen MA200'e yani 28.500'leri bir şöyle yoklayabilir. Fakat altını kırmadığı sürece bir sıkıntı yok piyasalarda. Evet, bugün olan ilginç bir nokta daha oldu. Altcoin'ler biraz fazla etkilendiler bu düşüşten. Bunun da temel sebeplerini birlikte göz atacağız. Altcoin'lerin önümüzdeki süreçlerde çok daha yerli geleceğini zaten düşünüyorum. Geçelim Nasdaq tarafı. Evet. Şimdi aslında bakarsanız işi temelden başlayayım anlatmaya. Nasdaq'taki bu yükselişi de Bitcoin'e gelen etkisini de hepsini birlikte açıklayalım. Şimdi madalyonun diğer tarafını göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bir risk masada, bir risk söz konusu. Çok fazla sayıda insan boğa biliyorsunuz piyasada şu sıralar. Ben henüz boğaya girdiğimizi düşünmediğimi defalarca belirttim.
Ve şu anda hani enflasyonun düşmesiyle Fed'in faiz artışlarını yavaşlatması veya durdurması veya ilerideki süreçlerde düşürmeye başlamasının söz konusu olduğu durumda piyasa çok güzel yukarı yönlü bir rally'e kalktı. Rally'yi başlatan temel rally 3 ay önce Ocak ayında Aralık ayının sonlarına doğru yakalamamızın temel sebebi biliyorsunuz S&P'deki büyük kırılımdı. O günleri hatırlayan arkadaşlar vardır. Günlük periyotta sizlere S&P tarafındaki MA200 kırılımının geldiğini söylemiştik. Bu kırılım itibariyle ara sıra düzeltmeler gelse de fiyatlanma rally modundaydı arkadaşlar. Günlük periyotta gelen MA200 kırılımını güzel tahmin ettik, güzel inceledik ve onun sonrasında akabinde S&P'de, Nasdaq'ta, Bitcoin'de bir rally'de. Şimdi şöyle bir madalyonun diğer tarafı var. Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar şimdi. Sizlerle bunu paylaşacağım. Şöyle habere devam edelim. Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi evet rally diyoruz. Tamam, piyasalar iyi gidiyor. Evet, Fed bir yandan yavaş yavaş frene basıyor falan, enflasyon. Ama ve lakin şimdi hem faiz artışları sebebiyle hem gelen enflasyon sebebiyle arkadaşlar biliyorsunuz faiz artışları piyasayı birazcık gazını kestirir piyasaya ve resesyona sokma riski vardır. Ve şu anda çok önemli bir dönemdeyiz. Ne dönemdeyiz? Çeyreklik verilerini açıklıyorlar. Çeyreklik kazançlarını açıklıyorlar arkadaşlar. Çeyreklik kazançlarını açıklamaya başladı Amerika'daki şirketler. Ve burada şu noktaya dikkat çekiyorlar. S&P'deki bu rally %8 sert bir rally. Fed'in yaptığı hamleler akabinde gerçekleşen bu rally'de gelen buradaki arkadaşlar kazanç raporları, yani bilançolar bizdeki karşılığıyla şirketlerin bilançolarında küçülme gözlemleyeceğimizi, bu sebeple de önümüzdeki günlerde bir silkelemeye, bir aşağı yönlü inişe hazır olmamız gerektiğini paylaşıyorlar burada. Bu %100 gerçekleşecek bir senaryo değil arkadaşlar ama kesinlikle bunu dikkate almalıyız ve iki taraflı bakmalıyız işlere. Çünkü şöyle bir sorun çıkıyor. Hepinizi ben biliyorum. Ben de zaman zaman yaşıyorum. Long'da olduğunuz zaman ya da kripto para aldığınız zaman hep piyasanın yükseleceğine dair haberler sizin daha çok dikkatinizi çekiyor. O yöne kanalize oluyorsunuz. Öteki tarafı biraz düşünmeyi unutuyorsunuz. Sanki hiç düşmeyecekmiş gibi geliyor. Mesela Bitcoin burada bu kadar çıkarken evet şu an 30 bine çıktı. Bir takım insanlar korkuyor bu çıkıştan. Bu sahte mi? Ne oluyor? Hacim yükselmedi çünkü. Bir taraf insan da diyor ki Bitcoin artık önemli yerleri kırdı. Artık boğada durduramayacaksınız. Bu sebeple biz burada iki tarafa da bakmalıyız. Şimdi kazanç raporları gelecek tek tek. Bakın bugün ayın 19'u. Yanlış hatırlamıyorsam ya bu gece ya da 20'sinde mesela Tesla'nın bilançosu açıklanacak. Şirketler yavaş yavaş bilançolarını açıkladığında kazanç raporları kötü gelirse Biliyorsunuz bunu geçtiğimiz günlerde bir kez daha konuşmuştuk sizlerle birlikte. Warren Buffett bankaların kazançlarını manipüle ettiğini söylemişti. Bu sebeple banka hisselerini satmıştı Warren Buffett. Şimdi bunun bir benzerinin burada kazanç gelen earning reports deniyor. Bilançolardaki kazançlar düşmeye başlayınca, çünkü bir resesyon riski var piyasalarda, bu kadar artan faizin bir de geri dönüşü yavaşlatması olacak piyasayı. Bu sebeple böyle bir durum söz konusu arkadaşlar küresel olarak. Yani gelecek kazanç raporları kötü gelme potansiyeli var. Hatta yüksek bir şansı var ve bu raporlar kötü gelirse de piyasa bunu aşağı yönlü fiyatlayacak. Tabi buradaki kadar abartı bir şey midir? Orası tartışılır. Mesela %20'ye yakın bir S&P çöküşünden bahsediyor burada. Ki S&P'nin %20 çökmesi demek arkadaşlar buradan yeni bir dip demek. Piyasada aslında Amerika piyasalarında yeni bir dip geleceğini söylüyor. Bu kadar emin değilim ben bu işten. Evet, bir düzeltme operasyonu gelebilir. Bu rakamlar açıklandıkça bakın bugün de ilk başta Nasdaq'ın düşme sebebi buydu. Şu anda toparlanıyor. Fakat en başta düşme sebeplerinden bir tanesi pek çok şirket küçülmeye gittikleri veya büyümelerinin durduğu görüldü arkadaşlar. Şu anda devam ediyor tabii, daha Nisan sonuna kadar pek çok şirket açıklamaya devam edecek bu bilançoları. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir yan bilgi olarak, bir farklı perspektif olarak bunu kesinlikle hesaba katın temel analiz olarak. %20 dediğim gibi ben beklemiyorum. Yani yeni bir dip oluşturacağını piyasadan beklemiyorum. Fakat şöyle %7'lik 8'lik yani Ocak ayına kadar burada S&P sürecini en azından ilk periyotta bir 4030 bantlarına kadar, 4027 bantlarına kadar geri çekerse arkadaşlar biz bunu Bitcoin'e nasıl gözlemleriz? Tahmini söylüyorum. %100 korele değiller çünkü. Tahmini söylemle birlikte burada Bitcoin'de de bir 26 binler, hadi bir sert, daha da sert gelirse 25 binler gözüküyor bu tabloda. Eğer buradaki yapı gerçekleşecekse, ki bu dediğim gibi %100 net bir şey değil. Şirketlerin henüz açıklamadıklarını söylüyorum sizlere. Yavaş yavaş açıklıyorlar. Eğer burada çok kötü bir durumla karşılaşmazsak, yani şirketlerin pek çoğu zarara girmezse diyelim kısacası, biz yine yolumuza devam ederiz. Ama böyle de bir risk masada arkadaşlar. Temel taraf son zamanlarda çok güzel gözüküyor gözümüze çünkü çok kötü bir dönem geçirdik geçtiğimiz yıllarda. Bu sebeple bu noktayı gözden kaçırmamak gerekiyor. Farklı bir düşünce olarak size buradaki olaydan bahsetmek istedim. Bunun dışında bir de etkilenen altcoin'ler var değil mi burada? Altcoin'ler tarafında bir sıkıntı durumu söz konusu. Burada dominans endeksinin bir tepki verme potansiyeli olduğunu konuştuk. Bunun sebebi arkadaşlar çünkü indikatörler burada biliyorsunuz diplere indiğimiz için bir potansiyel tepkiden bahsediyordu. Altcoin'lerde bir geri çekilme burada geldi. Şu anda direnç bölgesine girmiş bulunuyor tekrardan arkadaşlar. Dominans endeksi buradan tekrar aşağı yönlü sarkması gerekiyor. Bunun sarkması için Bitcoin'in yatay kalması gerekiyor. Hani Bitcoin buradan tek mumda tekrardan 30 bin lira atarsa kendini, altcoin'ler yine ezilecekler. Bu sebeple Bitcoin'in burada görmüş olduğunuz bant üzerinde yatay gittiği takdirde 29.000 31.000 bant arasında, hatta 28.600'ün üstünde yatay ilerlediği takdirde altcoin'ler bundan çok güzel faydalanacaktır arkadaşlar. Bunun dışında ani gelen yükselişlerde ise altcoin'ler ezilecek gibi duruyor. Ben biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde deli gibi altcoin videosu çektim. Deli gibi altcoin videosu paylaştım bir haftadır. Burada altcoin'ler yavaş yavaş hareketlendiler. Burada bayağı derin düzeltmeler geldi. Belki düşünen arkadaşlar için tekrardan giriş fırsatı olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece farklı bir görüş sunuyorum. Eğer kaçırdıysanız tüm dalgaları belki son bir giriş fırsatı sunuyor olabilir bizlere. Tabii şuradaki haberi de, şuradaki haber değil de analizi de unutmayın. Şirketlerin küçülmeye gitme, bilançolarının kötü gelme riski var. Bu piyasaları birazcık baş aşağı indirebilir. Dikkat edin arkadaşlar. Konuşacağım konular bunlardı. Bu arada arkadaşlar hisse senetleriyle uğraşıyorsanız veya istiyorsanız bunu hem kriptoya trade edeyim hem hisse senetlerine de bakayım diyorsanız ben biliyorsunuz Quantfury kullanıyorum bunun için. Herhangi bir işlem ücreti, komisyon yok. Kayıt olurken de akademi kodunu kullanırsanız aşağıdaki linkten oradan da rastgele bir hisse veya kripto ödülü kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Hem kripto ile hem de burada hisse senetlerini bir arada götürmek isteyen arkadaşlar için ben bunu tercih ediyorum. Şöyle bir söylemek istemiştim. Sorular geliyor çünkü. Ya hocam hisse senetleri ne yapıyorsunuz falan diye. Onlar hakkında ayrıntılı video çekmiyorum. Hisse senetleri hakkında çünkü işim daha çok kripto. Ama hisse senetleriyle alakalı ilgilenmek isteyen arkadaşlar için de oraya link bıraktım arkadaşlar. Amerika piyasaları, hisse senedi derken orayı kastediyorum. Tabii diğer piyasalarda var, Türkiye yok ama. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.